Arkadaşlar bugün sizlerle matematik dersi çalışacağız.
Evet, hadi bakalım.
<clears throat> Şimdi ne matematiği çalışalım? Şimdi çalışalım işte.
Bence e, hangi sayıları toplarsak on eder, ona çalışalım.
O zaman şuraya on yazalım. sekiz sekiz artı bir eşittir on. Arkadaşlar size
Emin misin?
sekiz dokuz sekizden sonra dokuz gelir.
Evet.
Ondan sonra on gelir. Yanlış yazdık.
Evet, yanlış yazdın.
Hmm, şimdilik böyle olsun arkadaşlar.
Şimdi buna yanlış işareti koy. Şöyle eksi işareti koy. Ve doğrusunu şuraya yap bakalım.
Tamam.
Sorun değil. Yanlış yapabilirsin ama doğrusunu da yapmak zorundasın. sekiz artı.
iki eşittir on.
Evet, alkışlıyoruz.
<clears throat>
Devam et.
Ben alkışlayayım şuradan.
Evet.
<clears throat> Arkadaşlar şimdi ne yapalım?
Şimdi sekiz, başka neyle neyi toplarsan o ne der?
Bir dakika düşünebilir miyim?
Tabii ki de zamanlar senin. Kafandan bir sayı belirle. Ondan küçük bir sayı söyle. sekizi söyledin. Başka bir sayı?
Hmm. Beş.
Evet, beş yaz.
Beş. Beş beş.
Artı. Evet, on eder. Oo, aferin.
Ay bir şey yapacaktım. Neyse arkadaşlar şuraya da yazabiliriz.
Yok, sorun değil. Buraya yaz. Devam et bakalım. Hadi. Önüne yaz ver.
Beş artı beş eşittir on.
Tamam, bir sayı daha söyle. Ondan küçük bir sayı söyle.
Altı.
Tamam, altı yaz oraya bir tane. altı artı. Say şimdi, tamam mı? altının üzerine altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaç tane sayı yaptığımızda on etti?
Dört
Evet.
artı dört eşittir on. Arkadaşlar Türkçe dersi mi seviyorsunuz, matematik mi? Ben hepsini ama hiç hayat bilgisi dersini sevmiyorum. Çok sıkıcı.
Aa, kimse duyu, kimse duymasın.
En çok ah, arkadaşlarımız da.
Tamam, bütün dersleri seviyorsun.
Neyse, en çok hangisini seviyorsun?
<laughs> Ha, Türkçe.
Hmm.
Ondan az matematik, ondan en en az hayat bilgisi.
Tamam bakalım, neyse. Ama sanki birazcık da Türkçe çalışmak istemiyor gibisin.
Arkadaşlar istiyorum.
Tamam bakalım, hadi bit.
Arkadaşlar siz hangi hmm, hangi dersleri seviyorsunuz? Yorumlara yazın.
Tamam bakalım. Bir tane daha sayı söyle.
Hmm,
Ondan küçük, evet, yedi.
yedi.
Aferin. Korkma. İstediğin sayıyı söyleyebilirsin. Ondan küçük olsun yeter ki. yedi.
Yedi.
Evet, yediden sonraki sayıyla başlayacak.
Sekiz, dokuz, on.
on. onda bitecek.
Üç. Arkadaşlar biliyor musunuz? Size bunu da yazayım. Size şimdi evde ne yaptıklarımı anlatacağım.
Hmm, belki merak ediyorlardır.
Kuaföre gittik. Saçımı kakil kestirdik. Çok güzel oldu.
Evet, inşallah bir gün eee, saçlarını da gösteririz sizlere.
Evet.
Evet, şu pandemi sürecinde kuaföre gitmek çok riskliydi. Önce evde kendimiz kestik. Sonra kestiğimizi beğenmedik.
Evet.
Ondan sonra da <laughs> kuaföre gittik mecburen ama maskelerimizi taktık. Evet.
Arkadaşlar biliyor musunuz? E, saçlarım çok güzel oldu. Bayılacaktım güz kuaförde az kalsın.
Çok mu hoşuna gitti?
Evet.
Hep kahküllü gez o zaman, olur mu?
Aynen.
Tamam bakalım, çok kaytardın ha. Hadi.
Ay.
Ondan küçük bir sayı söyle. iki. Evet, iki.
İki. Dokuz daha.
on bir eder.
Ya iki, sekiz daha.
Evet, yukarıya yazmıştın zaten. Ama burayı yanlış, ha, buraya doğru yazmıştın.
Ama orada iki yok.
iki, sekiz daha on eder. Aynısı. Buraya yazmayla buraya yazmanın bir farkı yok.
Evet, hem değişik oldu bakın.
Tamam, hadi bakalım. iki artı sekiz daha.
Eşittir. Hmm.
Bir tane daha.
Sonrasında yazalım. Türkçe dersine geçelim.
Hayır, bence biraz daha matematik. Hadi bakalım. iki üç tane daha bulalım da.
Üç,
üç. Ama üçü de yazdın. Dur bakalım. üç. yedi daha on eder yazdın.
dört,
dört. dört, altı daha on eder.
hmm.
beş. Bak mesela iki, biri yazmamışız. biri yazalım.
Of peki. Şimdi bir artı
Hı.
dokuz.
Evet. Aferin kız. Saymadan buldun. Kolay oldu bu, değil mi?
Hı hı.
Neymiş? biri yazdık. biri yazdık. ikiyi yazdık.
Üç, dört yazdık, beş yazdık, altı yazdık, yedi yazdık, yazdık, dokuz yazdık.
üçü yazdık. dördü yazdık. beşi yazdık. altıyı yazdık. yediyi yazdık. sekizi yazdık. dokuzu yazdık. on neyle toplarsan?
Sıfır.
Evet, onu unutmuşuz.
Sıfır. Ay, on yazdım ama neyse.
Tam on artı sıfır eşittir on.
Sıfır eşittir gene on. Sıfır hiçbir şey demek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, matematik dersimiz bu kadar. Ne ile neyi toplarsak on eder. Onlara çalıştık bugün.
Ar-
Tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdilik matematik dersimiz bu kadar. Bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına?
Arkadaşlar sizinle çabuk sayma da yapalım.
Çubuk sayma mı yapmak istiyorsun?
Ay döküldü.
Oo, çubukların döküldü. Tamam, tamam, burada dursun bu.
Ay.
Ha. Çubuk saymayı ne yapacaksın mesela?
İki,
Buradakileri çubuk sayarak yapabilir miyiz?
ikişer ikişer sayalım.
Mesela ha, olabilir, mantıklı. Say bakalım.
İki, dört, altı, sekiz, on,
Hı. yirmiye kadar say bakalım.
on iki, on altı,
on iki, on dört.
on altı, on sekiz, on sekiz, yirmi.
Heh. Evet. Evet arkadaşlar, ikişer ikişer yirmiye kadar da saydık.
Beşer beşer sayalım.
Bence beşer beşer de bir sonraki derste sayalım.
Aynen.
Arkadaşlarının belki bu kadar matematik çalışmak isteyebilirler.
Ar- evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar biliyor musunuz turp çok sağlıklıdır. Turp videosu çekmiştik. O, onu izlemiştirsiniz.
İzlemeyi de unutmayın.
Evet ve turp yiyin, turp gibi kalın demiştik.
İyi günler diliyoruz hepinize.
Bay bay. Yorumlara abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı.
Kan- kanalım, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.